Selamlar arkadaşlar. PlayStation Store'a yeni indirimler eklendi ve ben her indirim döneminde olduğu gibi yine buradayım. Kasım tasarrufları %65 indirim fırsatı. Çoğunlukla buraya bakacağız. Sims 4 geçen haftadan orayı geçtik. Cadılar Bayramı ile ilgili video zaten paylaşmıştım. Sıcak fırsatlara yeni eklemeler var. Oraya da bakacağız. Haftanın fırsatında ise FIFA 23 var. Öyle bir fırsat ki indirimli hali 750 lira. Burayı da geçelim. Şimdi toplamda bu videoda seçmiş olduğum 50 oyun var. Hatta çok daha fazlaydı. 130-140 taneydi. Çoğunu eledim. Bu 50 oyunun 20 tanesi ilk defa bu fiyata düşüyor. Şimdiye kadar her zamankinden daha iyi fiyattalar. Sizin daha çok sevdiğiniz tarzlarda oynayabileceğiniz türlerde oyunlar seçmeye çalıştım. Yani point and click ya da sadece macera oyunu, hem de hele hele Türkçe dil desteği yoksa bir de çok oynanmıyor, çok sevilmiyor. Başlayalım. Star Wars Jedi Fallen Order ilk defa 52 lira. Son dönemde çıkan Star Wars oyunları arasında en iyisi kabul ediliyor. Alchemist Castle Türk yapımı bir platform oyunu. Eğer platform oyunları seviyorsanız lütfen bu oyunu alın, deneyin. 3 lira 80 kuruşa düşüyor ilk defa. Ben birkaç sene önce almış, hatta kanalda da oynamıştım. Güzel sayılabilecek bir hikayesi var. Dediğim gibi bir platform oyunu, küçük bir ekiple yapıldı. Tales of Arise 239 lira. Geçen senenin en iyi JRPG'si seçildi. Uzun ve güzel bir oyun. İsterseniz öncesinde demosunu oynayabiliyorsunuz. 239 lira. Shenmue 3 bu değil arkadaşlar. Şu dijital deluxe versiyonu olacak. 34 lira 90 kuruş, ilk defa bu fiyatta alınabilir. Star Wars Squadrons benim pek sevdiğim türde bir oyun değil. Birkaç sene, 2 sene önce galiba PlayStation Plus'la verilmiş ya da bir sene önce. O zaman da pek oynamamıştım fakat türün iyi örneklerinden bir tanesi uzay savaş oyunu. 55 lira. The Ascent. Şu anda %50 indirimle 129 lira. Bu da ilk defa bu fiyata düşüyor ve izometrik kamera açısıyla oynanan Cyberpunk evreninde geçen güzel bir oyun. One Piece World Seeker Deluxe Edition bu indirim dönemindeki en yüksek indirim oranındaki oyun arkadaşlar. %95 indirim var. 419 liradan 20 liraya düştü. Ortalama diyebileceğimiz bir aksiyon macera oyunu ve oyun ana oyunla beraber 3 ilave bölüm, DLC ve bazı bonuslar var. Yine YouTube'dan isterseniz ilgilenirseniz oynanış videolarına bakabilirsiniz ama gerçekten iyi bir fırsat. Masira hikayesiyle dikkatimi çekmiş bir oyunda ilk çıktığı zaman Suriye'deki savaşta hayatta kalmaya çalışan bir çocuğu kontrol ediyoruz ve şu anda 22 lira, isterseniz PlayStation Store'da demosu da var. Nadiren indirime giren oyunlardan.
Eldest Souls 75 lira şu anda %60 indirimle. Souls oyunu sevenlerin ilgisini çekebilecek bir oyun. Boss savaşlarıyla ve görsel tasarımıyla dikkat çeken bir oyun. Ama tabii normal Dark Souls'tan daha farklı. Yani kamera açıları olsun ve çok ufak bir ekip tarafından yapılan, olumlu eleştiriler alan bir oyun. Terminator Resistance eleştirmenlerin gömdüğü ama oyuncuların sevdiği bir oyun ve şu anda PlayStation Plus aboneliğiyle 113 liraya kadar düştü. Oyun 2021 yılında çıktı. Bence 2021'de çıkmış gibi görünmüyor. Biraz şey görünüyor yani, rough derler böyle. Kaba görünüyor yani. Hani biraz daha cilalanması gereken bir oyunmuş gibi. Fakat dediğim gibi oynayan oyuncuların çoğu beğendi. Zaten çok fazla Terminator konsepti oyunda yok alternatif olarak. Blair Witch'in aslında burada Deluxe versiyonunu aldım ama normal versiyonu için de aynı şeyi söyleyebilirim. Şimdiye kadarki en iyi fiyatlarda hem normal versiyonu hem Deluxe versiyonu Bloober Team'in yapmış olduğu bir korku oyunu. Filmi de çok meşhurdur. Bilhassa orijinal Blair Witch'i izlemenizi tavsiye ederim. O dönemler tabii teknolojinin de çok yaygın olmadığını düşünürsek biz onun gerçek görüntüler olduğunu düşünüyorduk. Çünkü gerçekten gerçek görüntüler gibi çekilmiş bir filmdi. For the King içinde çok fazla öğe barındıran bir oyun arkadaşlar. Strateji var, rol yapma oyunu var. Yani şöyle sıra tabanlı bir oyun. Öncelikle onu söyleyeyim oynanışı olarak. Roguelike öğeleri var. Macera var ve şu anda bu arada ekstra da var. Ekstra aboneliği olan arkadaşlar oynayabilirler. Denesinler hatta, tavsiye ederim. Oyunun fiyatı 28 lira arkadaşlar. Ve Rally 4 Ultimate Edition'da 34 lira, %90 indirim, PlayStation Store'daki şu andaki en yüksek indirim oranlarından bir tanesi baktığımızda 349 liradan Plus aboneleri için 34 liraya düşüyor. Mulaka 3 boyutlu bir aksiyon macera oyunu, böyle daha çizgi grafikleri olan bir oyun ve %90 indirimde 19 liraya düşüyor. Bu fiyat için gerçekten iyi bir oyun. Meksika'da geçiyor. Alternatif öyle arayanlar düşünebilirler. Wukong da benim biraz Crash'e bence yani Crash'i direkt baz almışlar oynarken. Crash oyunlarını, daha doğrusu oyunu yaparlarken Crash'i baz almışlar. Ve Little Big Planet gibi yer yer 3D'ye dönen, yer yer platforma dönen güzel bir oyun ve ilk defa 38 lira. Yine düşünürseniz YouTube videolarına bakarsınız. Serious Sam 4, aslında Serious Sam bir dönemin hakikaten çok ses getiren oyunlarındandı. Yani 2001'de ilk oyun, 2005'te de ikinci oyun çıkmış. Hatta en son oyunun üzerinden 10 sene geçmişken Serious Sam 4'ü çıkardılar ve şu anda %60 indirimde 139 lira. Bir aksiyon macera oyunu belki, hatta bir aksiyon oyunu, direkt öyle söyleyeyim.
Bu oyun çok iyi bir dönüş yapamadı. Zaten bu kadar erken sürede böyle yüksek indirim alma sebebi de bu. Ama yine böyle aksiyon oyunlarını seviyorsanız, hareketli aksiyon oyunu arıyorsanız bakabilirsiniz. Phantom Doctrine yine PlayStation Store'daki en iyi indirimlerden %85 artı %10 daha indirim. %95 indirim var. 379 liradan 18 liraya düşmüş. Oyun Soğuk Savaş döneminde bir casusluk oyunu. XCOM'a çok benziyor oynanış olarak. Böyle sıra tabanlı karakterinizi ilerlettiğiniz bir oyun. Bastion %80 indirimle 144 liradan 28 liraya düştü. Bence gayet hoş grafikleri var. Bir aksiyon rol yapma oyunu. Böyle tepeden kamera açı. Biraz çapraz diyeyim, hatta Hades'e benziyor. Ki zaten yapımcılar da bakın Supergiant Games Hades'in yapımcılarıymış şu anda fark ettiğim üzere. Aslında ilk Vita'ya çıktı oyun. Yani PlayStation 3'ten 4'e tam geçiş aşamasındaki oyunlardan bir tanesi, 2014-15 yılının oyunu ama hala oynanabilir ve bu fiyat iyi. A Nice Quest'te yine küçük indie bir yapım, %90 indirim var ve güzel bir oyun. Yani olumlu eleştiriler alan bir oyun. Şu anda 23 lira. Ve Crash Drive 3 geçen sene piyasaya çıkmıştı. Hem PlayStation 4 hem PlayStation 5 versiyonu var. 162 liradan %60 indirimle 65 lira. Online ağırlıklı bir açık dünyası da olan bir yarış oyunu. Keyifli bir oyun. Şimdi buraya kadar bahsetmiş olduğum oyunlar en iyi fiyatlarda olan oyunlardı. Yine iyi fırsatlar olduğunu düşündüğüm 30 tane daha oyun var. Onlara bakalım. Thief gizlilik oyunu arayan arkadaşlar için şu anda %85 indirim var. 12 lira oyun, zaten Square Enix'in oyunu. Çok süper değil ama çünkü oyunun eski Thief oyunları çok başarılıydı. Biraz da o yüzden bu oyun fazla gömüldü. Fakat 12 lira her türlü değer. Titanfall 2'nin standart sürümü şu anda 43 lira, hem de ücretsiz demosu var hem de EA Play'e dahil. Çok uzun bir hikaye modu yok ama gayet kaliteli bir oyun. Scarlet Nexus geçen indirim döneminde de bu fiyata düşmüştü. 149 lira, uzun oynanış süresi olan bir aksiyon rol yapma oyunu. Blood Waves, bunu dün videosunu paylaştım. Şu anda %50 indirim var. Bence tavsiye ediyorum diyemeyeceğim bir oyun şu anda. Bence %75 falan olsa, hani aslında yine videoyu izleyip karar verebilirsiniz. Detaylı bir video paylaştım yine 10 dakikanın üzerinde. Yani çok eğlenceli. Ben videoyu çektikten sonra da oynamaya devam ettim oyunu. Toplamda 3 saat falan oynadım. Keyif aldığım bir oyun. Fakat birincisi çok çabuk ölüyorsunuz. Böyle bir anda karambole geliyor, ölüyorsunuz. İkincisi Oyun en baştan başlıyor. Mesela 9-10 dalga ilerlediniz, ilerlediniz. En baştan başlıyor. O da bir kötü. Animasyonlar falan zaten yetersiz, onu söyleyeyim. Animasyonlar gerçekten oyunun böyle küçük bir yapım olduğu belli oluyor. Yani bence arkadaşlar böyle 20 lira 25 lira civarında bir şeye düşmesini beklemek lazım. Çok indirime girmiyor ama dediğim gibi en azından %70-75 indirim olduğunda bu oyun düşünülebilir. A Way Out zaten çoğunuz biliyorsunuz iki kişiyle oynanabiliyor. Tek oynayamıyorsunuz. EA Play'e oyun dahil ve 33 lira şu anda fiyatı. Witcher 3 Game of the Year Edition şu anda normal versiyonda indirimde, almayı düşünen birisi varsa normal versiyonunu almasın. Benim yaptığım hatayı yapmasın. 43 liraya. Burada DLC'ler de dahil. Witcher 3'te DLC'ler önemli. Brothers Extra'da var. Hala oynamayan arkadaşlar varsa lütfen bu oyunu oynayın. Güzel bir oyun. Çok güzel hikayesi olan bir oyun aynı zamanda. PlayStation Plus aboneliği olmayan arkadaşlar için de 44 lira. Oyunun ortalama oynanış süresi 3 saat, 3,5 saat civarı. Overcooked 14 lira. Eğer oynayabilecek ikinci bir arkadaşınız varsa yanınızda şiddetle tavsiye ederim. 14 lira bu oyun için çok iyi bir fiyat. Çok keyifli oyunlardan bir tanesi fakat oynayacak birisi yoksa yanınızda tek başınıza çok zor yani. Ya çok keyifli de değil işin aslında. Tales of Berseria, Tales of Arise'dan bahsettim az önce. Onun bir önceki oyunu ve gerçekten uzun ve kaliteli bir yapım. Tales of serisi zaten genel olarak yani iyi oyunlardan oluşuyor. Şu anda oyun %50 indirimde 42 lira. Riders Republic 187 lira, %67 indirim var. Oyun yani yeni de olduğunu düşünürsek gayet iyi bir indirim ve ben daha çok bisiklet kısmını oynamıştım ama kayak, snowboard ve atlayış gibi başka öğeler de var. Başka oynanış çeşitleri de var oyunda. What Remains of Edith Finch şu anda %70 indirimde 53 lira. Gerçekten yani en etkileyici hikayelerden bir tanesi benim oynamış olduğum oyunlar arasında. Güzel hikayeli bir oyun arıyorsanız bence deneyin, oynayın. Remnant from the Ashes daha önce PlayStation Plus aslında verilmişti. %60 indirimle şu anda 75 lira. Bu oyunu daha çok silahlı Souls oyunu gibi yorumluyorlar ama bence biraz daha farklı bir aksiyon oyunu, böyle karanlık temalı bir aksiyon oyunu. Biraz zor olduğu doğru. Keyifli oynanabilecek bir oyun. Nine Monkeys of Shaolin 179 liradan %80 indirimle 35 lira şu anda ve PlayStation Plus Extra'da da oyun var. Biraz görmezden gelinen bir oyun ama özellikle beat'em up türünde bakalım ne demişler türe. Aksiyon demişler ama beat'em up türünde oyunları seviyorsanız arkadaşlar böyle Streets of Rage gibi bu oyunu sevebilirsiniz. Güzel bir oyun, keyifli de bir oyun. Uzak Doğu konulu oyunlara ilgiliyseniz mutlaka bakın derim. Aboneliği olmayan arkadaşlar için de 35 lira zaten.
12 Minutes %40 indirimde 131 lira. Bence biraz daha beklenirse daha fazla indirime girecek bu oyun. Black Friday'de ya da belki yeni senede son zamanların ses getiren oyunlarından bir tanesi. Çünkü farklı bir oyun. Bir döngüyü bozmaya çalıştığımız, değiştirmeye çalıştığımız, olayları aydınlatmaya çalıştığımız enteresan bir oyun. Arkadaşlar, interaktif bir film, yani Erica gibi, Erica'yı oynadıysanız 95 liradan 28 liraya düştü. Ama şunu söyleyeyim, PlayStation Plus özel indirim var. Fakat oyun kısa, yani film kısa, belki 40 dakika 45 dakika gibi. Dolayısıyla bütün farklı sonları görmeniz için belki tekrar tekrar oynayabilirsiniz. Bunu da geçtik. Just Cause 3 XXL Edition. Aksiyon oyunu, böyle uygun fiyatlı bir aksiyon oyunu arıyorsanız düşünebilirsiniz. Bunda Just Cause 3 ekstra bazı içerikler de var. Şimdi görsel olarak tabii biraz eski görünecek ama şunu söyleyeyim. Hani Just Cause 4 de çıktığı zaman grafikler olarak eleştirilen bir oyundu. Yani Just Cause 4'e de şu anda baksanız çok iyi grafikleri yok bence. Just Cause 3'te evet biraz daha kötü. Ama yine de yani fiyat olarak baktığımızda alınabilecek oyunlardan bir tanesi. Burada da ekstra paketleri zaten paylaşılmış. Need for Speed Payback Deluxe Edition'da şu anda 499 liradan %90 indirimde 49 liraya düştü. Bence yani oran olarak da fiyat olarak da gayet iyi bir indirim. Gerçi bu oyun çok yerden yere vurulmuştu ama baktığınızda yine de bence oynanabilecek, alınabilecek bir oyun. Ana oyunla beraber pek çok bonus ve eklenti var oyunda. Totally Reliable Delivery Service şu anda fiyat olarak bence çok iyi. Yakın zamanda çıkan oyunlardan bir tanesi. 20 lira ve sipariş yetiştirmeye çalıştığınız, kargoculuk yaptığınız, çoğunlukla eğlenceli, bazen sinir bozucu olabilen bir oyun. Smoke and Sacrifice bir rol yapma oyunu ve şu anda %90 indirim var, 18 lira bu oyun için. Gayet iyi bir fiyat. Bu oyun için bir YouTube videolarına bakmanızı tavsiye ederim. Sinner Sacrifice for Redemption 182 liradan %75 indirimde 45 liraya düşüyor ve PlayStation Plus aboneliği varsa %5 daha indirim alıyor, 36 lira. Souls oyunlarını seviyorsanız daha çok boss savaşı ağırlıklı bir oyun ve biraz daha böyle minik bir karakterimiz var. Ve geldik son 3 oyuna. Bunlardan bir tanesi Ken Follett'ten Bir Katedralin Öyküsü. Şu anda %90 indirim var ve 25 lira. Oyunda Türkçe dil desteği var. Bir macera oyunu, biraz böyle masalsı bir oyun diyebilirim. Ve olumlu eleştirileri olan, beğenilen bir oyun genel olarak. Bir diğeri Intruders Hide and Seek. Bu oyun bir gizlilik oyunu.
Ve psikolojik gerilim oyunu. Aşağı yukarı 2,5-3 saatlik bir oyun. Çok görsel olarak, grafik olarak çok iyi gelmedi bana. Fakat konu olarak güzel, fena değil ve sadece 8 lira. Ve son olarak Netflix'ten belki tanıdık gelir Narcos Rise of the Cartels şu anda %85 indirimle 38 lira. Sıra tabanlı bir oyun ve bir ekibi kontrol ettiğiniz güzel bir oyun. Listem bu şekilde arkadaşlar. Bu videoda 50 oyundan bahsettim ama yine de muhtemelen gözümden kaçmış başka iyi indirimler, iyi oyunlar vardır. Yorumlarda paylaşırsanız sevinirim. Almayı düşündüğünüz oyunlar varsa onları da isterseniz sorabilirsiniz. Bildiğim oyunlarsa tabii ki yardımcı olmak isterim. Bunun haricinde bazı aslında çok fazla oyunda indirim var. Ama işte bir kısmı böyle point and click macera oyunu çok sevilmiyor. Ya da Japon işte RPG'ler var. Daha çok böyle oynanabilecek, sevilebileceğini düşündüğüm oyunlara yer vermeye çalıştım. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Hoşçakalın.